Dale don dale.
Dale, dale, don, dale, pa' que se muevan las yales, pa' activar los anormales.
Neredesin oğlum sen?
Yukarıdayım.
Ha.
İyi oturuyorum, sen ne diyorsun?
Gel.
Ne var?
Ben neredesin oğlum sen?
Kaleye-
Çok pis kahkaha atardım ben. Çok pis kahkaha atardım ben de.
Orospu çocuğu be.
Açıldı benim. Ne diyor lan bu? Enjoy your run kanka.
Dayı sen neredesin ya?
Ben vurduruyorum ben.
Abi.
Efendim?
<laughs> Gene başladık.
Ya ya yeter ya.
<laughs> Çok iyi.
Robot kafasına göre girip. Sikerim, sesim yine mi gitti? S C P P P saymaz mı? O yedincisine giriyor.
Team Fortress oynadım bir de zamanında biraz da C S oynadım.
Hani bu iki yıl boyunca hiç bize girmedin ya da başka. Buradan.
Ya bu çok basit geliyor bana.
Ben de abi demeye çalışıyorum. Bence
Ha, silah alıyorsun, adam vuruyorsun, bu kadar. E, Ben ya.
Bayağı o kadar ya.
Ya ama sen bir sus ya.
E gel amına koyayım, oyna şunu.
Gelmeyeceksin ya.
Al işte, al işte. Sonra laf ediyor yarak yarak. Mama just killed my man.
Dayı ne öldüm dayı.
Ayağımı yaladı.
Doğru mu duyduklarımız?
Sikimin ayağı var dayı.
Onu değil.
Ha ben de.
Ya al Mehdi kardeş.
Enerjinin birimidir. Karşınıza böyle
Ne oluyor lan?
Mehdi geldi eve amına. Kötü kötü şeyler yaptım mikrofona.
Ne yaptın lan?
Armağan vurup duruyordu, tamam mı? Ben de sinirlendim. Ben de benim mikrofona vurdum. <laughs> Yerinden çıktı mikrofon.
Armağan mı?
E, Armağan'a sinir olsun diye ben de yaptım. Biraz sert vurdum herhalde. Mikrofon çıktı yerinden.
İyi. De ders çalışıyorum. Yani bir şey soracaksın.
Yazık abim kapı.
Beni sormaz abi.
Vallahi yazık.
Senin Allah belanı versin.
Benim gelsin amına koyayım.
Derece.
Ya ben niye isteyip duruyorum?
Sus be. Ben de istiyorum bak senin gibi.
Öyle böyle.
Ay kapat ya, şu müzikleri hiç sevmiyorum biliyor musun?
Ne olduğunu biliyor musun bunun?
Ya adını bilmiyorum, ben müzik adı bilmem abi.
Hayır, ne, ne olduğunu biliyor musun? Şa bunun.
Yani ne olması lazım?
Biraz cringe olalım abi. İliklerimize kadar hissedelim, böyle kapatırız. Heh.
He. Kapat.
<laughs> Tamam tamam kapatıyorum. Taharet ne taharet ama bildiğin normal.
Dut dut tareti.
Evet abi. Berke, Berke hiç utanmıyorsun değil mi osururken?
Nasıl bir ses geldiğini de bilmiyorum ki ya.
Hani böyle o da bende kalsın ya.
Tamam. Os osurdum ben buraya. Osur.
Hepatit C ne demek Kerem abi biliyor musun?
Ne?
Hepatit C'den
Ne? Kanka hepatit C bildiğim kadarıyla şeydi. Vücudun direnci düşüyor, her hastalığa karşı aşırı duyarlı oluyor sanırım. Öyle bir şeydi.
Nereden geliyor ama?
İşte seks, seks yoluyla geliyor biliyorum ben.
AIDS mi lan bu?
AIDS ile hepatit C aynı değil mi lan zaten?
Bilim kurulu üyeleri amına koyayım.
Bak.
Amına koyayım.
Happy eighteenth birthday. I wanted to give you a nice birthday kiss.
Lan
Açıldı.
öpme orospu. He bir de on beş on beş saat amına koydum, ne yapıyorsun?
Osurdu herhalde amına koyayım böyle şey.
Yo.
Tamam. Efendim. E, iyi geceler. Yiyeceğim.
Sen merhabaya niye merhaba diyorsun? Merhaba olduğu için diyorsun. Ben de çarşambaya şebit ekmeği diyorum. Niye? Çünkü şebit ekmeği.
<laughs> Tamam.
Ananı sikeyim, tam tutturdum amına koyayım. Kankam sürer motor. Ananı sikeyim.
Çılgın Serkan T V iki bin, T V iki bin. Evet. Bununla da olur. <laughs> Bununla olur bence. Ee, kanka göbek öpebilirsin, dokunabilirsin göbekten azdırıcı olur.
Lan sus, sus.
Sonra yavaş yavaş Arka <laughs> aşağıya doğru geçebilirsin.
Öyle değil. Bak şimdi. Sana- Sana renklerini söyleyeceğim.
Belki e, götü temizse götü- He, <laughs>
Ben bir sus amına kodumun adam. Götünü sikeceğim şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber.
Muasır medeniyet seviyesine ulaşmış bir toplum olarak en azından ben öyle düşünüyorum çevremi.
Karaman çevresi.
Küsmek, küserim seni.
Ve gideyim yatayım ya. Türkiye'yi ben kurtaracağım. Sabah çalışmam lazım. Sabahın köründe gideyim.
Motiveye bak.
Ne oldu?
Türkiye'yi bir daha, bir daha desene.
<laughs> O bir kerelik olur. Bu arada
Bir anlam çıkacak onlardan artık.
Ya biz ya şu sesi bak, iki bin sekizdeki iki bin onlardaki mikrofon kalitesi ve hatta kamera kalitesi öyle düşün.
Kamera mikrofonu kalitesi.
Hayır, kam- Mikrofon çalışmıyor ben mikrofonu dört takayım ağzınıza sıçayım.
Yapma yapma o sesle. <laughs> Mete hiç ses gelmiyor, sadece zırtı geliyor.
Çok iyi ya.
Gate B'de beş kişiyle birlikte doğdum lan. Chairman olarak.